İ. Kıyamet gününde Peygamberimizin şefaati. Şefaat demek, günahkar müminlerin bağışlanmaları, günahsız olanların ise daha üstün dereceler almaları için peygamberlerin ve Allah'ın sevgili kullarının Allah'a yalvarmaları demektir. Kıyamet günü Allah'ın izniyle bütün peygamberler şefaat edeceklerdir. Kıyamet günü mahşer yerinde insanlar çok bunalacaklar ve kendilerine şefaatçi aramaya başlayacaklardır. Önce ilk insan ve ilk peygamber Adem aleyhisselam'dan başlamak üzere bütün peygamberlere başvuracaklardır. Peygamberlerin hepsi de kendilerine henüz izin verilmediğini söyleyerek şefaat edemeyeceklerini bildireceklerdir. Nihayet halk son peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gidecek ve şefaat etmesini isteyeceklerdir. O, Allah'tan izin aldıktan sonra şefaat edecek, hesap ancak bundan sonra başlayacaktır. Daha sonra da diğer peygamberler, Allah'ın sevgili kulları, şehitler, alimler de şefaat edeceklerdir. Peygamberimiz o gün imanla ölmüş olan herkese şefaat edecektir. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Kıyamet günü olduğunda ben şefaat ederim. Ya Rabbi, gönlünde hardal tanesi kadar imanı olanları cennete koy diye dua ederim. Bunlar cennete girerler. Sonra ey Rabbim, hardal tanesinden az imanı olanları da cennete koy diye yalvarırım. Buhari, Tevhid otuz altı. Şefaati inkar eden, şefaatten mahrum olur. Allah izin vermedikçe de kimse şefaat edemez.